TribüN Goltv kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Hüseyin abim var yanımda, Fenerbahçeli. Artık tanıyorsunuz zaten. Ben de göründüğü gibi Bursasporluyum. Bir iğrenç espriyle yapacağım.
Evet.
Neyse, e, maçla alakalı ne düşünüyorsun Hüseyin abi bugün?
Valla bugün Fenerbahçe'nin üç puan alması gereken bir maç.
Çok önemli maç.
Çok önemli bir maç. Ee, ligin lige devam mı tamam mı maçı bir anlamda da. Ee, Fenerbahçe de bugün değişik bir kadroyla çıktı. Attila Szalai cezalıydı. Onun yerine Gustavo Henrique oynuyor. Allah hocanın tercihleri bizi şaşırtıyor her zamanki gibi. Yani geçen hafta oynayan Serdar Aziz bu hafta niye oynamıyor?
Gustavo oynuyor.
Gustavo oynuyor yani. Şimdi Samet zaten evet Samet son geçen de söyledik. Samet iyi bir e, stoper olma yolunda ilerliyor Fenerbahçe'de de. Ama Samet yapısı gereğince ağır biraz. Yani Salah'ı daha hareketli.
Abi Gustavo çok çok uzun süredir de oynamıyor değil mi Gustavo?
Tabii oynamıyor.
Yani onun onun da bu kadar önemli bir maça şu an çıkması çok ilginç.
Gustavo da tabii canım tabii tabii.
Mesela Serdar'da bir sakatlık yoksa eğer.
Yok. Yani yok diye biliyoruz. Yani şeyde yedekler de sakatlık olsa yedekler almaz.
Yani aynen. Evet, maç başlamak üzere arkadaşlar. Ee, maç öncesi Hüseyin abinin yorumları böyleydi. Evet arkadaşlar, ilk yarı başladı.
Ya ben şey, her zaman şunu savunuyorum. Yani bak ben şimdi e, geçen anlattığımız Konyaspor Galatasaray maçında da. Şimdi Konyaspor baktığın zaman istatistik olarak çok e, aman aman Galatasaray'dan önde değildi. Ama e, yani gole gelmesiyle işte atak, ataklarıyla cesur oynamasıyla keyif verdi maç yani.
Cesur oynamasıyla, ileri çıkmaya çalışmasıyla. Evet, evet.
Fenerbahçe şu kadroyla hiçbir şekilde keyif vereceğini düşünmüyorum ben yani.
Ve, ve skoru da getirdi.
Ha Fenerbahçe bir sıfır yenebilir, iki sıfır yenebilir. Ama ben keyif almak istiyorum abi oynadığı futboldan takımımın yani. Fenerbahçe iki sıfır burada yenemeyecek bir şeyde takımda değildi yani.
Takım da değildi. Ki öyle de oynamadı.
Oynamadı ama abi işte fişi bir çekemiyor yani. Fenerbahçe'de bu sezon bu sıkıntı var yani. Ya şimdi düşündüğümüz zaman şampiyonluk yolunda evet şimdi Galatasaray bu hafta kaybetti diyoruz. Yani bir umutlanıyoruz. E ondan sonra bakıyorum abi takımın durumunu biliyorum. E şimdi takım e, Jesus'la hiçbir önemli derbiyi daha kazanamadı. Gol bile atamadı. E şimdi düşündüğün zaman aha, haftaya Beşiktaş'ta oynayacağız. Ondan sonra önümüzde Galatasaray maçı var. Trabzon maçı var. Yani bu maçlar var.
Önemli maçlar var.
E şimdi bu maçlarda Fenerbahçe ne kadar başarılı olabilecek? İnancımız var mı? Yok.
Abi gol geldi.
Gol de geldi abi.
Evet, Fenerbahçe bilmiyorum offside var mı? Elini kaldırdı.
Offside.
Var mı bakacağız.
Top ağlara gitti ama bakacağız.
Ya işte bahsettiğimiz konu bu abi. Yani daha Alanyaspor böyle çok pozisyonlar yakalar. İki tane ağır santrafor bu pozisyonları çok verir.
İki ağır santrafor ve şey sıkıntısı var. Uyumsuz. Yani birbiriyle oynamamış iki futbol stoper.
Evet, stoper.
İki stoperin birbiriyle oynamamış olması Fenerbahçe'nin bu maçta e, stresi bence yüksek maç aslında.
Tabii tabii.
Ne kadar sakin gözüküyor olsa da futbolcular.
Kesinlikle öyle abi.
Yani olası bir hatay mesela şu an gol olsa ne yapacaksın?
E tabii yani daha dördüncü dakikadayız ya.
Yüklenmek durumundasın. Daha fazla yüklenmek durumundasın.
Daha, daha dördüncü dakikadayız.
Bu şekilde bir maçta bu dördüncü dakikada daha fazla yüklenmek durumunda kalırsan
E, hata da hatayı getirir, getirir yani.
gol kararı geldi abi.
Gol kararı da geldi abi.
Yani gördüğümüz açı şey değildi. Alanyaspor bir sıfır öne geçti arkadaşlar. Ee, ben yani bir Galatasaray olarak Alanyaspor'u tebrik ediyorum. Şu an <laughs> bağırmayacağım, sakin bir durumdayım. Ee, ama ilerleyen dakikalarda heyecan ve adrenalin arttıkça tabii farklı olabilir. Ee, Alanyaspor'u tebrik ediyorum. Fenerbahçe şu an e, açıkçası benim görüşümde şaplağı yedi. Gerçekten dördüncü dakikada ilginç bir şekilde bakalım. Buradaki açı çok yanıltıcı olabilir. Ee, şeyin ayağı bozmuş olabilir abi.
Olabilir.
İki numara kim? Mustafa mı?
İki numara evet Mustafa.
Onun ayağı bozmuş olabilir abi. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe çok büyük bir sürprizle başladı. Top ağlara gitti. Bakalım neler olacak.
Şimdi Oosterwolde çıkıyor. Hocanın hareketi şu.
Ne demek o?
Abi nedir bu? Bu hareket nedir?
Hadi bakalım.
Ben ne yapacağım?
Ha doğru. Evet, ben ne yapacağım?
Ben ne yapacağım?
Ben ne bok yiyeceğim?
Ben ne bok yiyeceğim?
Adam bok göndermiş.
Gel dedim ya.
Biz de öyle dedik de yani işte.
Bu adam bizim dedim mahvedecek dedim yani hani. Dedim Fenerbahçe yüzde doksan şampiyon diyordum ya ben. yüzde doksan çünkü Galatasaray hiç ümit vermiyordu. Evet, Osayi Samuel'e sarı kart arkadan kırmızı çıkartabilir ha. Aa, sarı verdi. Yalnız niye elini cebine attı sonra sarıya döndürdü anlamadım. Arkaya atacaktı. Çok ilginç bir şey oldu. Abi kırmızı verecek, ben sana söyleyeyim. Bak. Buna kırmızı vermezse buna kırmızı vermezse ben artık yani e, bazı şeyler artık daha daha bir farklı anlam yükleyeceğim.
Oo. La.
Yani kırmızı değil mi sence?
Kırmızı.
Yani çok ilginç bir pozisyon. Eli kırmızıya gitti aslında. Arka cebine gitti. E, fakat sarıya sarı verdi. Muhtemelen V A R'dan bekliyor cevap. Ama Jesus da şu an tedirgin. Eğer bu maçta kırmızı olursa Fenerbahçe'nin durumu,
Ya sen hoca daha çok böyle böyle yaparsın. Böyle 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 yaparsın.
evet arkadaşlar yüzde doksan dokuz kırmızı çıkacak.
Kırmızı abi.
Bana göre karar yüzde yüz kırmızı. Direkt bileğine basıyor.
Bence de çıkabilir yani.
Evet. Kırmızı olursa maçın şeyi çok değişecek. Aa, oynatacak gibi.
Bu pozisyonla ilgili de bir kontrol gerçekleştirildi, inceleme yapıldı.
Evet, düdüğü çalıp oynatacak gibi. Heh, oyna dedi. Evet, ben alkışlıyorum, gerçekten alkışlıyorum.
Verme.
Başka hiçbir şey demiyorum. Gerçekten alkışlıyorum. Bravo.
Benfica döneminde futbolcularından
yüzde yüz kırmızı kartı vermediler.
Ferdi süratlendi. Ferdi sokuldu. Ferdi ceza alanında açıdan aldı. Kandeyaş kapattı önünü. Rossi. Rossi havalandırıyor uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu ceza alanı içinde ikinci hamle savunma.
Çok önemli pozisyon.
Fenerbahçe'nin yakaladığı ilk gol şansı Enner Valencia.
Vallahi anlayamıyorum yani. Bu pozisyon nasıl kırmızı kart? Bu pozisyonda penaltı olabilir, bakayım.
Değil abi.
Bulduğu üst üste iki fırsat.
Ya vallahi ben bilmiyorum abi ya. Üf. Yani şu hakem hatalarını sezon başından beri bir işte e, işte bak şimdi yani şimdi şöyle bir şey var.
Hani sen kırmızımsı diyorsun ya sürekli. Bak bu pozisyon ilginç pozisyon. Ha yok, kafasına çarpmış.
Kafasına çarpmış.
Önce kafayla sonra sol yakaladığı şanslar.
Şimdi söylüyoruz, biz de bunu söylüyoruz da. Yani şimdi Galatasaray'ın evet geçenki kırmızısı verilmedi. Bugün Fenerbahçe'ye kırmızı kart verilmedi. Bunlar maçın kaderini etkileyecek kararlar mı? Kesinlikle etkileyecek kararlar. Ee, o dakikada Konyaspor eksik kalmış olsaydı o, o saatten sonra maçı çevirebilir miydi?
Maç ne olurdu? Şu anda Fener kırmızı yemiş olsaydı
Fener şu an kırmızı yemiş olsaydı o sayının yerine oynayacak adam bile yok yani.
o sahanın yerine kim oynayacak? Burak.
Tekrar.
Ondan sonra
Öyle olunca daha böyle düşününce de insanın böyle izleyesi de kalmıyor fazla.
kalmıyor.
Yani mesela şöyle olunca sevmiyorum mesela, örnek veriyorum. Bir bana dese ki Galatasaray şampiyon olacak. Birileri Galatasaray şampiyon yapacak bu sene dese. Abi neyini izleyeyim abi ben onun maçı yani? O ligin neyini izleyeyim? Heyecanı yok ki o ligin. Yani Galatasaray bir şekilde şampiyon olacak. Filmin sonunu biliyorsun gibi oluyor yani.
Evet.
Ama dese ki Galatasaray Fenerbahçe çekişecek. Son maça kalacak. Son maçta da kim alırsa şampiyon olacak dese o zaman o ligin başından sonuna kadar her maçını izlersin. Galatasaray'ın da bu durumda mesela bence Fenerbahçe'nin bu oyuncunun atılmasıyla ve atılmamasıyla şampiyon olma veya olmama durumu olmayacak.
Ya bir kere böyle bir şeye ihtiyacımız yok ya.
İhtiyacınız yok. İşte ikincisi de şu. Hani Fenerbahçe şu an kötü oynadığı için zaten bu durumda.
İşte
Yani bu maçta insanlara böyle bir güvensizlik aşılayıp da sonra Fenerbahçe'yi zaten bu öyle oynarsa şampiyon olamayacağını yaşadık da gördükten sonra bu sefer hakem camiasında, M H K'nin de, Türkiye'deki futbol izleyenlerinin de e, bir şey kalmıyor.
aynen.
Güveni kalmıyor olaya yani.
Ya işte şimdi biz burada şunu konuşuyoruz.
Ha ben şimdi belki de yarınki maçta Galatasaray da kırmızı kart görecek. Bu sefer Galatasaray diyecek ki ona kırmızı kart vermedin bize verdin. E şimdi buradaki hakem belki suçu yok. Bu hakem veremedi ama on, Galatasaray maçtaki hakemin suçu olmayacak. Kırmızı kart çıkaracak, çıkaramayacaklar belki de.
Çıkaramayacak adam.
Şimdi bak ben yan, yardımcı hakemlik çok yaptım. Eğer açın bir metre bile saparsa ta uzaktaki futbolcuyu önde mi geride mi çıkaramayabiliyorsun.
Çıkaramayabiliriz.
Yani bu tecrübeyle alakalı bir şey oluyor. Ama bizim zamanımızda, bizim yaptığımız işte var olmadığı için hani otuz santimlik, kırk santimlik şeyi e, taraftara da, hocasına da, futbolcusuna da yedirebiliyorsun.
Yedirebiliyorum.
Hani açık konuşayım yani. Yani sen kaldırdın, offside gördün, kaldırdın. Yani şimdi kötü bir niyetin yoksa sana ne diyecek millet? Zaten yuhluyor. Zaten ana offside hocam falan diyor. Ama şimdi var var. E insanlara yediremiyorsun. Yediremediğin şeyi de o kadar kötü bir şekilde hale getiriyorsun ki offside diye getiriyorsun, bunu koyuyorsun. Kırmızı kartlık pozisyonu bir tane hakeme sormuyorsun çağırıp. Yani çağır gene vermesin adam ya.
Aynen öyle.
Bizim maçtaki şeyde de çağırmadılar. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Ya şimdi bunu hakeme diyemezsin ki ya abi.
Ya bu adamın izlemesi gereken adam bu değil mi?
Tabii o, şimdi o adam onun görmesi imkansız. Yani hani çünkü hakem yanında değil. Evet o ayağına şimdi o ayağına bastı olarak değerlendiriyor ama e, sarı kart veriyor.
Abi.
Ayağına bastı sarı kart.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi bak. Bak sen de hak vereceksin. Bu arada çok önemli bir yan orta. Kafa üstten dışarı Valencia. Çok güzel vurdu ama işte çerçeve tutturamadı. Abi sıkıntı bak şu. Ben sana söyleyeyim. Mete Kalkavan önce elini arka cebine attı mı?
Evet.
Kırmızı verecek miydi?
Verecek.
Sonra geri döndü. Sarı çıkardı değil mi? Eğer var olmasaydı kırmızı verecekti. Mete Kalkavan pozisyonu gördü bence.
Evet bence de göre.
Gördü ama nasılsa var var dedi. Ben sarıyı vereyim dedi. Yükü onlara bırakayım dedi.
Ya belki öyle bir talimat da geliyor olabilir.
Onlar da
Yani şimdi hani evet siz e, o pozisyonu kırmızı olarak değerlendirdiğiniz bir pozisyonu önce sarıyı verin.
abi siz yok.
Eğer biz gerekli görürsek VAR'dan biz kırmızıya çeviririz diyebilir.
Tamam. Buna hiçbir sözüm yok. Ama sen hakemi niye çağırmıyorsun abi? Çok önemli pozisyon. Kaç dakika baktın? Hakemi çağırmadın yani. Yani on beş saniye daha hakem bakması mı yani bizi maçtan kopartıyor?
Aynen öyle.
Üçlüsü Jorge Jesus'un tercihi.
Joshua King giriyor.
Mia Zayt görüntüde.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'de ikinci yarıda önemli oyuncu değişiklikleri var. Valencia'nın çıktığına dair şu an kesinleşmiş bilgi yok ama galiba çıkıyor.
Elinde konuştu. Şimdi de
Çünkü
Emre Mor giriyor. Zayt giriyor. Joshua King giriyor.
ikinci yarı ile ilgili
Ee, ne düşünüyorsun Emre abi? Şey, Hüseyin abi.
taktik anlayışını ifade
vallahi şimdi zaten ilk yarının sonunda e, Enner Valencia bir yerde yatıyordu. Belki o iki zorunlu bir değişiklik olabilir ama e, onun dışında zaten Emre Mor'u hocanın neden oynatmadığını haftalardır soruyorum zaten. Miha Zajc gibi bir futbolcum olsa benim Emre Mor gibi bir futbolcum olsa iyi de oynasa kötü de oynasa bu İrfan'dan, Rossi'den, e,
İrfan
Crespo'dan.
Arao'dan, Crespo'dan daha iyi oynuyor. Yani şimdi en azından skorer bir isim.
Oyuncu değişiklikleri Fenerbahçe'de gerçekleşecek.
E, Bilmiyorum yani hoca bunları oynatmamayla neyi hedefledi, ne yaptı, kafasında ne var ne yok.
Yaşamıştı.
E, ama bilmiyorum yani ikinci yarı alacak. Bundan sonra e, şeyi değiştirebilir mi?
Ve ikinci yarı yaşıyor.
Bir forvet kaç lira?
Abi iyi bir forveti.
Milli maç arasının ardından Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin heyecanı var.
Güzel böyle Fenerbahçe'ye yarayacak bir iyi bir forveti on iki on üçe falan rahat alırsın ya.
Abi o kadar forvet aldık.
Corendon Alanyaspor Giresunspor'la puan mücadelesi verecek.
Pedro'yu aldık, King'i aldık, Batshuayi'yi aldık.
yedi milyon verip Oosterwolde aldınız.
on beş gün sonra.
O yedi milyon ver Oosterwolde'yi aldık. Yani bu Valen bu Valencia'yı bence var ya hoca yani sezonun
Bir güzel bir forvet alamıyorsunuz mu?
Kudris ayakta.
başında net eminim yani sezonun başında önüne kadroyu koydu.
İlk yarıda da söylemiştim.
Geçen senenin kadrosunu koydu.
Türkiye kariyerindeki ilk golü oldu Kudris'in.
Valencia'yı da dedi ki ya bu yedeklerde iş görür dedi.
En son Avusturya'da Lask Linz formasıyla gol sevinci yaşamıştı geçen yıl Ağustos ayında
Diye düşünüyorum yani.
Aynen bu, bu kalsın yedekte durur dedi.
Kudris.
Yedekte durur dedi.
Aynen. Sonra baktı bu şey oluyor.
Gustavo Henrique.
Kadrosunda. Ama şimdi Fenerbahçe'de öyle değil.
Aldı önüne topu.
Bak yani şimdi geçen hafta mesela King de başladı.
Valencia sola doğru açıldı. King süratli.
Bu hafta Pedro ile başlıyor.
Joshua King. Valencia.
İşte on
Fenerbahçe'de etkili geldi.
Valencia girdi içeri. Valencia ceza alanında.
Valencia çok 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 önemli.
Joshua King. King sıyrılamadı rakibinden.
Evet, Fenerbahçe çok etkili geldi.
Şuhan Rasul ve korner.
ilk defa bu kadar etkili geldi Fenerbahçe.
İkinci yarı Fenerbahçe ama dediğim gibi oynadı. Oynamaya başladı yani hareketli.
Köşe vuruşu için Diego Rossi gidiyor.
Fenerbahçe ilk yarı ölü gibi oynuyordu ya.
Joshua King'in pozisyonu görüntüleydi.
Tabii canım öyle, ölü gibi oynuyor. Ya bak
Zorla getirmişler de uykudan kalkmış gibi oynuyordu.
aynen Konya maçında da mesela Galatasaray kötü oynadı diyoruz. Ama Galatasaray pozisyon buldu. İlk yarıda da buldu.
Ya biz Galatasaray'ın, ben Galatasaray ilk yarısı mesela o kadar şey yaptığımız zaman ben Galatasaray'ın gol atabileceğini
Tabii.
Hatlarıyla ceza alanı
düşünüyordum. Attık.
Tabii tabii kesinlikle öyleydi yani.
içinde Alanyaspor
İkinci yarıda da atabilir diye düşünüyordum.
Ama Fenerbahçe'de hiçbir şey yoktu. Tepki yoktu yani.
Rossi.
Varlığıyla yokluğu bir değildi.
Ferdi yanına sokuldu. Ferdi. Top kaybı yaşıyor Fenerbahçe.
Alanya'dan çekinecek, Konya'dan çekinecek Galatasaray. Ne olur?
Çıkamadı Alanyaspor önünde.
on senede bir Konya Galatasaray iki atar, üç atar.
İki atar, üç atar aynen öyle yani.
Ha ne yani? Onun için ben şey mi yapacağım yani?
Valencia.
Çekingen mi oynayacağım yani?
Samet.
Basacaksın, pres yapacaksın, oynatmayacaksın.
Ki o o şeyler yani o yenilgiler dünyanın büyük kulüplerinde de oluyor yani.
İsmail. Ferdi tekrar.
İlla ki oluyor yani ben oyunumda niye taviz vereyim yani?
Yani şimdi Real Madrid mesela e, aynen öyle yani.
İsmail döndü.
Ya ben Konya'ya önlem mi alacağım yani?
Cavaleiro önündeydi.
Bana ne Konya'nın oynadığı oyundan?
Gustavo Henrique.
Otursun Konya bana ne alsın.
Uzun bir top sağ kanada doğru. Rossi.
Evet, Fenerbahçe oyunu yıktı Alanya yarı sahasına.
Diego Rossi. İki oyuncu karşısında Valencia'ya döndü.
Etkili de geliyor.
Valencia.
Bir kontradan gol de yiyebilir ama daha olası ihtimal Fenerbahçe'nin golü bulacak olması.
Sola çekti Valencia. Umut peşinde. Valencia kaleye sıyrıldı. Valencia. Hemen önünde rakip korner.
Çünkü korner oluyor. Bak korner oluyor, bindirme oluyor. Bir şey oluyor yani.
Rashica'ya gidiyor.
İleride oynayınca bu tarz şeyler gole götürüyor ama eğer yana oynarsan gole gidemezsin abi.
Emre Mor'un pozisyondan kullanıldı saçını.
Yana oynayarak kim gol atmış yani?
Aynen öyle.
Runarsson.
Fenerbahçe baskıyı iyi artırdı bu dakikalarda.
İsmail. Emre Mor.
Kontra yiyebilir ama.
Diyebilir.
Osayi Samuel.
Çünkü birkaç kere geldi Alanya'da.
O tehlike her zaman var Fenerbahçe için. Hele ki iki tane ağır stoperi var ki Fenerbahçe'nin.
Zaten atması lazım. Atamazsa ilerleyen dakikalarda daha çok şey olabilir. Bunu da Alanya değerlendirebilir.
Ya o nasıl bir orta ya?
Fenerbahçe'nin atması lazım şu an.
Samet, Emre. Lusamba peşinde, Emre sakladı topu, Emre
Bakar mısın abi?
Al al al.
Bakar mısın yani?
Emre, Emre gidiyor Valencia.
Çok da güzel pas.
Hani şunu ligde yapabilecek çok fazla futbolcu yok yani.
Yok ya, gerçekten yok yani.
Güzel.
Hadi koçum.
O penaltı.
Penaltı.
Fenerbahçe penaltı kazandı.
Penaltı.
Evet, ben de penaltı gördüm.
Alana girdi.
Valencia topa gidiyor.
Sonrasında Mete Kalkavan penaltı noktasını gösteriyor.
Gol olursa iyi bir dakika.
Çok iyi lan.
Yani nereden baksan, nereden baksan daha otuz dakika var.
Zinedine Ferhat değişikliği
Ki ben olacağını düşünüyorum yani.
Enner Valencia. Enner Valencia bir bir. Valencia. Fenerbahçe Alanya'da durumu bir bir yaptı.
Evet, maç yeniden başladı.
yirmi dördüncü golü. Gol krallığının zirvesindeki Enner Valencia.
Ama adam kalecinin yatmasını çok iyi bekliyor. Kaleci yatıyor, ondan sonra vuruyor topu.
Yani Ivan Cavaleiro'dan önce Yusuf, faulü yapan Yusuf.
Valla maç şimdi yeniden başladı.
Maç şu an tempo olarak, ondan sonra adrenalin olarak e, her türlü şeyler şu an maçta yeniden başladı.
Evet.
Sol kanata Kandeyaş.
Fenerbahçe ikinci yarı silkelenip gelmiş.
Silkelenip geldi yani. Ya bir de bu zaten o hocanın oyuncu değişikliklerinin e, büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ben zaten Willian Arao'nun Fenerbahçe futbolcusu olduğunu düşünmüyorum. Yani tamam istatistiği bilmem nesi iyi olabilir ama biz zaten Gustavo
Yeterli değil abi, yeterli değil. Tamam, anladım ben seni. Yeterli değil diyorum.
değil değil kesinlikle.
Fenerbahçe için yeterli değil, tamam.
Ya bir de
İstatistik, abi istatistiği de kime göre iyi? Hangi hangi maçlara göre istatistik topluyor bu adam?
ya çünkü adam al gülüm ber gülüm, al gülüm ber gülüm.
<laughs> Faul.
Başka bir şey yok.
Aa, vermedi faul. Abi Ferdi faul var orada ya.
Oyun sürüyor.
Jesus. Aa, kime?
Jesus.
Kırmızı kart Jorge Jesus.
Evet. Veremediği kırmızı Jesus'a çıkardı.
Jesus'a çıkar.
<laughs> Kral Jesus'tan ne istedin? Adam da şaşkın. Ben ne yaptım lan diye.
Jorge Jesus'un itirazı.
Ya
Emin misin? Emin misin dayıcım diye.
ya bir faul pozisyonuna bu kadar itiraz edilmez ya.
<laughs> Dedeyi de atmazsın ya. Dedeyi de atmazsın ya.
Valencia. Emre'nin pası kısa düşüyor. Orta alanda topu kazandı Alanyaspor. Cavaleiro hızla taşıdı.
Yürü lan.
Sola döndü. Koulouris ceza alanı içinde. Koulouris çekti soldan. Vurdu dışarı attı.
Of.
Koulouris.
Attığı yere bak ya. Çatala sardı.
Yunan oyuncuya ikinci gole çok yaklaştı Alanyaspor.
Bakalım o, o bölgede top atabileceği bir arkadaşı var mıymış? Evet varmış. Arkadaki adam bomboşmuş abi.
Pedro Ve Oğuz oyuna girecek.
Abi şimdi sen öyle diyorsun da Galatasaray on dört haftadır puan kaybetmiyor.
Az sonra Samet.
kırk iki puan toplamış.
kırk iki puan toplamış yani.
Emre sıyrıldı rakibinden. Emre Valencia,
Çok güzel pas attı abi. Aa.
Ah!
Direğin dibinden gitti ya.
Direğin dibi yaladı gitti la.
Çok güzel pas attı ha.
Çok net bir fırsat harcıyor Valencia.
Oyuncu değişikliği olacak. Çok net.
Emre çok güzel gördü ya.
Offside de yok gibi.
Offside de yok ya.
Karşı karşıya Runarson'da. Direkt dibinden dışarıya.
Çok güzel vurmuş aslında da.
Çok iyi vurmuş.
Pedro Pereira ve Oğuz sevgili seyirciler.
Ulan ya. Valla ben Valencia'yı tebrik ediyorum ya. Güzel oyuncu. Güzel topçu. Ya şu şöyle bir ışıklandırmam olur ya. Şuna bak ya.
Zayıf dediğin gibi ışıklandırması çok zayıf stat.
Gustavo Henrique. Serdar Dursun kafayla Valencia'nın koşu yoluna. Enner Valencia. Bir şans arıyor Fenerbahçe. Valencia girdi.
Tamam Valencia helal lan sana.
Gözler hakemde, korner diyor hakem. Penaltı bekliyor Fenerbahçe.
Bahçede de beş futbolcu vardı.
Abi biz diyelim.
Sa
Az önce yaşananları izliyoruz. Ceza alanı içinde Valencia önünde buldu.
verebilir abi.
İki takım oyuncuları da yanında.
Verebilir.
Sence?
Yani çok ufak bir şey var.
Heyecanla Efe Kalkavan'ın işaretini bekliyorlar.
Yani bak o ayağına vurduğu an top bu tarafta. Topa müdahale de değil yani. Ya bak ilk gördüğümüz pozisyonda nasıldı
Evet.
Evet, izledi.
İbrahim?
Sahaya dönüyor.
Olabilir olmayabilir diyorduk ama burada penaltı dedik yani.
Evet.
Fenerbahçe bir kez daha penaltı kazandı.
Bak şimdi itiraz ediyorlar hocam sarı kartı iptal et diye. O da diyor ki
Ceza alanı içinde.
o itirazdan dolayı verdim ben bunu.
Biraz.
Of.
Runarsson yerinde.
Kaçıracak mı bu, ne diyor?
Yok yok atacak.
Bence kaçıracak lan.
Valencia geldi. Gol!
Gol lan hala.
Valencia! Fenerbahçe bir sıfırdan dönüş yapıyor. iki bir Fenerbahçe önde. Taraftarına
Jesus'un bence Valencia'ya gidip hani
<laughs>
yani benden çok senin bu takıma katkın var falan demesi lazım.
Evlat.
Biraz sağ ol demesi lazım. Valla bu, bu hafta Galatasaray'ın bence üç puan alabilirdi. Fenerbahçe'de kırmızı görseydi üç puan da gidebilirdi. Bu hafta lig kopabilirdi ama sevgili hakemlerimiz bu hafta Fenerbahçe'ye dedi ki sen bir iki hafta daha devam et bakalım.
Devam et.
Kurtarabileceğim mi paçayı?
Bu hafta
Ama işte bu hafta öyle bir hafta oldu ki yani Türk futboluna gerçekten hani Sivasspor maçı kadar olmasa da bayağı bir etki etti yani.
Dokunuyor ama
İlginç, ilginç yani.
evet.
Hani bu bu kırmızı kartı burada vermedi. Orada VAR'a gidiyorsun. Orada çağırıyor yani. O müdahaleye çağırıyor. Çağırması zaten normal olanı.
Evet.
Ama orada çağırmıyorsun. Galatasaray maçında çağırmıyorsun.
Çağırmıyoruz.
Pozisyonu çağırmıyorsun. İzletmiyorsun.
Bu haftanın adını koyabilir miyim İbrahim?
Tavsiye etmiyorsun. Koy abi.
Erden Timur haftası. <laughs>
<laughs> Vallahi bu hafta bence şey, Jorge Jesus haftası. <laughs>
Erden Timur haftası.
Jorge Jesus haftası, Jorge Jesus'un devamı tamamı maçı haftasıydı.
O pozisyonu hatırlıyoruz. Efecan. Gustavo Henrique bırakmıyor. Emre Mor. Sıyrıldı rakibinden Emre. Sokuldu. Emre vurdu.
Oy!
Gol! Ne gol attı lan?
doksan artı iki Emre Mor üç bir.
Ne gol attı lan?
Gerçekten çok güzel attı.
Üf.
Jesus'un canı sıkıldı. <laughs>
<laughs> Dedenin canı sıkıldı ha.
İkinci yarıda, ikinci yarının başında üst üste
Çok güzel gol attı ha. Helal olsun.
Of.
iki kez fırsat yakalamıştı. Maçın son bölümünde
Bir de çarptı mı? Çünkü biraz bombele gitti gibi.
Yok yok.
harika bir gol attı Emre Mor.
Çok iyi verdi abi o açıyı.
Fenerbahçe'yi rahatlatan gol.
Evet evet çok güzel.
Bak bak. Hiç kimseye çarpmamış.
Bir daha bakalım. Sanki abi şuraya çarpmış be. Çünkü o bombe
Ee,
Süper Lig'de çok ama çok uzun bir aranın ardından gol sevinci yaşıyor.
kısa mesafede o kadar düşmüyor top.
İkinci haftada Kasımpaşa'ya gol atmıştı.
Ha, ama işte yani insanın canı sıkılıyor böyle bir böyle bir skor
Emre Mor
kesinlikle.
olmasına. Yani adamı çağır abi, çağırdıktan sonra
görüntüde
Şu
önce harika bir gol attı.
kırmızı veriyorsa versin. Vermedikten
kesinlikle öyle.
Takımını rahatlattı.
sonra artık o zaman zaten işler daha da çok belirgin olur.
üç bire taşıdı skoru.
Dersin ki lan nasıl kırmızı vermedi pozisyona, sarı verdi.
Haftalar sonra gol sevinci yaşadı Emre Mor.
Yani V A R da çağırmış.
Ve ilk yarıda bir sıfır geride kapattığı mücadelede Fenerbahçe, golcüsü Valencia'nın penaltı golleri ve Emre'nin de harika golüyle skoru üç bire taşıdı.
Hocam bir bak bu pozisyona demiş. Yani şimdi Eder Valencia'nın pozisyonunun penaltı olduğunu gidip bakıyor. Adamın kırmızı kart verebileceğini düşündüğü pozisyona gidip bakmıyor. İlginç.
Fenerbahçe bu kritik deplasmanda üç
Offside pozisyonunu da merak ediyorum yani.
Evet tabii belki de dört bir maç.
puanı hanesine yazdırıyor ve lider Galatasaray ile arasındaki puan farkını bir maç
O açıyı görmek istiyorum yani ben.
O açıyı da göstermediler.
eksiğiyle altıya indiriyor.
Kesinlikle öyle.
Maçı şey yapalım abi, bitirelim.
İlk yarıda kabus görünen mücadelede ikinci yarıda Fenerbahçe maçı çevirmeyi başardı.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe e, üç bir maçı kazandı. İkinci yarıda Fenerbahçe farklı oynadı tabii ki.
Bu sezon dördüncü kez geriye düşüp çevirdiği bir maç oldu.
E, tartışmalı pozisyonlar var.
Fatih Karagümrük, Antalyaspor ve Kasımpaşa maçlarından sonra Jorge Jesus'un öğrencileri bunu dördüncü kez başarıyor.
Bana kalırsa ilk, ilk yarıda Fenerbahçe kırmızı kart görmesi gereken bir pozisyon var net. Galatasaray bu hafta biraz e, şey oldu.
Jorge Jesus'un kırmızı kart görmesi nedeniyle ikinci yarının ilk bir bölümünü tribünde takip ettiği mücadelede Fenerbahçe üç golü üç puan aldı.
Bayağı böyle bir şaplak vurdular. Bir yavaşlattılar, bir durdurdular. Fenerbahçe e, ikinci yarı yine kazanabilirdi. Ama işte maalesef ki farklı şeyler konuşmak zorunda kaldık.
Corendon Alanyaspor yirmi sekiz puanda kalıyor.
Hüseyin abi de çok mutlu değil ama yapacak bir şey yok.
Fenerbahçe'nin puanı elli dört.
Yani lig, bu lig bizim ligimizde böyle yani.
altmış puan.
Fenerbahçe'nin üç puana hiçbir zaman ihtiyacı yok.
Bu kez V A R uyarısı penaltı için izleme tavsiyesinde bulundu.
Haksız bir üç puana hiçbir zaman. Sen ver kardeşim kırmızı kartını. Çıkart adamı. on kişi Fenerbahçe Alanyaspor'u yenebilecek güçte bir takım.
Topu bir kez daha ağlara gönderen Enner Valencia bu kez diğer köşeyi tercih etti.
Yani kariyeriyle, geçmişiyle, oyuncusuyla. Ya sen müdahil olma. Yani kazanılacaksa bir şeyler kazanılsın,
Emre Mor büyük bir fırsatı
Yani şey gibi oldu.
kaybedilecekse kaybedilsin.
uzak köşeden böyle ağlara gönderdi
Kırmızıyı veremeyince orada öbür tarafta da
Veremeyecek.
ve Fenerbahçe karşılaşmanın
pena golü vermeyeyim de dengeleyeyim gibi oluyor. O zaman o
Aynen öyle oluyor.
ilk orada galip ayrıldı.
zaman iki seyir hata yapıyorsunuz üstte.
Yapıyor
Diğer bildirimlerde reklam
Ha biz
tabii ki yani.
aramız var, ardından devam edeceğiz.
açıdan dolayı söylüyoruz. Belki de offside bilmiyorum ama hani o açıdan hiçbir şekilde offside olup olmadığını kimse bana kanıtlayamaz yani.
Evet.
Öyle bir açı mı var ya?
Tabii ki öyle bir açı yok abi ya.
Yani ben hakemlik yaptım. Ben öyle bir açı hayatımda görmedim ya.
Yani neredeyse kale arkasından açı göstereceksiniz yani. Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya?
Yani eğer bu V A R protokolünde de bu açıdan bir o açıdan bir kamera o orayı çekmiyorsa abi o zaman V A R'a da gerek yok ya.
Ya tabii canım ya, sen o zaman kafana göre oyna. Ver abi bize.
En azından yan, yan hakem yanılır manılır bir şekilde.
Şampiyon da belirleyin. Ha, bu sene şampiyon, Fener şampiyon olsun. Öbür sene Galatasaray şampiyon olsun deyin.
Ve ferah bir vücut
Evet arkadaşlar. Bizdeki durumlar böyle. Ee, Fenerbahçe bugün kazandı. Tebrik ediyorum yine de. Ee, bakalım haftaya ilerleyen maçlarda neler olacak. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Kanalımız TribüN Goltv, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.